Selam arkadaşlar. Şimdi hilkali yemeğe geldik. Yedik bitti. Şimdi menüyü göstereceğim size. Şöyle gösteriyorum menüyü. Fiyatlar çok uygun değil. Ucuz da değil, pahalı da değil. Türkiye ile hemen aynı fiyatlar. Standart bir restoranda yiyeceğinizin aynı fiyatına denk geliyor. Çeşitli ürünler var. Deniz mahsulleri de var. Tiflis'teyiz şu an. Tiflis'ten bir hilkali restoranındayız. Restoran ismi burada. Menüye devam ediyorum. Üstte Gürcücesi, altta İngilizcesi yazıyor. Hilkali güzel de lezzetliydi. Ben de sevdim. Tavsiye ederim. Siz de yiyebilirsiniz.
Kirveler hadi gidelim de.
Tamamdır. Şunu bir şey yapayım. Hızlıca gösteriyorum arkadaşlar. Kalkıyoruz. Görüşmek üzere, bitti.